Cumhurbaşkanı demişken Ozan Ulaş hazır mı arkadaşlar? Bir e, gidelim Ankara'ya. Yılın ilk kabine toplantısı, gözler emekli maaşında, neler konuşulacak bugün Ozan, neler oluyor Ankara'da?
Kübra Alpar, Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında kabine toplantısında yaklaşık iki buçuk saat geride kaldı ve bugün aslında iki ana temel mesele üstünden kabine toplantısı devam ediyor. Öncelikle ekonomi konu başlığında değerlendirme yapıyor Cumhurbaşkanlığı kabinesi. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulan bazı sunumlar var, hazırlıkları vardı. Evet, milyonlarca emeklinin gözü kulağı da Beştepe'de, Ankara'da en düşük emekli aylığı ile ilgili düzenlemede nihai kararın bugün kabine toplantısında verilmesi bekleniyor. Ay sonuna kadar da AK Parti grubunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düzenlemeye ilişkin taslağı sunması planlanıyor. Dolayısıyla bugün e, kurmayların yapmış olduğu sunumlar, özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yaptığı ayrı ayrı sunumlarda bugün en düşük emekli aylığına ilişkin bir değerlendirme yapılması bekleniyor. E, aslında kulislerde konuşulan bazı rakamlar var, on beş bin ila on altı bin lira arasında. Bu rakamların da aslında asgari ücrete yapılan zam oranı üzerinden e, değerlendirilebileceği, yüzde otuzluk bir zammında on altı bin iki yüz elli liraya tekabül edeceği konuşuluyor. Ancak elbette nihai kararı hem e, hazine dengesi hem de enflasyonda tek hane e, hedefini de göz önünde bulundurarak e, bugün Cumhurbaşkanlığı kabinesi bir değerlendirme yapacaktır. Bugün çalışmaların tamamlanması durumunda millete sesleniş konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni rakamı kamuoyuyla paylaşması bekleniyor. Ancak e, önümüzdeki günlere de sarkma ihtimali var. Bunu da belirtmiş olalım. Diğer taraftan elbette yalnızca ekonomi değil, e, özellikle
Bu arada bu arada Ozan, Ozan şimdi aslında önümüzdeki günlere sarkma ihtimali var dedin. Bu konuda Çalışma Bakanı da bir ay içinde açıklayacağız dedi, değil mi? Yani bugün Cumhurbaşkanı eğer emeklilere zam ya da ek düzeltme açıklamazsa sürpriz olmayacak diyebilir miyiz?
Kübra Par aslında şöyle, bugün e, Cumhurbaşkanlığı
Cevdet Yılmaz söylemişti, pardon. Hı hı.
Bugün Cumhurbaşkanlığı kabinesinin e, ortak bir tutumla almış olduğu e, karar daha sonra AK Parti grubuna, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidecek. Abdullah Güler başkanlığında AK Parti grubu düzenlemeyi hazırlayacak. E, düzenleme hazırlandıktan sonra meclis onayına sunulacak. Yani dolayısıyla bugün de e, bir karar alınsa yine teklifin hazırlanması, düzenlenmenin hazırlanması, daha sonra meclis başkanlığına sunulup meclis gündemine gelmesi gibi süreçleri de var. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Ancak tabii ki bugün e, açıklanmayabilir ya da bugün değerlendirme yapılır, ancak daha sonraki günlerde yeniden raporlanma, e, yeni bir çalışma yapılması talebi de olabilir. E, geçtiğimiz haftalarda son Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı talimatları olmuştu. E, Suriye meselesiyle ilgili onların da bugün hazırlık ve sunum süreçleri var. Dolayısıyla yalnızca e, ekonomi konu başlığı yok.
Ekonomi önemli bir başlık değerlendiriliyor. Bugün bir karar alıp alınmaması da merak konusu. Ee, önümüzdeki dakikalarda belki saat dilimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasını e, merakla elbette emeklilerle birlikte takip ediyor olacağız. Suriye başlığıyla da ilgili hazırlıklar bakanlıklar düzeyindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı her bakanlığın kendi alanıyla ilgili Suriye'de önümüzdeki günlerde atılacak adımları raporlaması istemişti. Ee, Çevre Şehircilik Bakanlığı kendi alanıyla, Ulaştırma Bakanlığı kendi alanıyla, tabii bakanlıkları misalen söylüyorum ancak tüm kabinenin kendi alanıyla ilgili hem Suriye'nin inşası hem de atılacak adımları değerlendirmesi istenmişti. Bugün o sunumlar da yapılıyor diğer taraftan. Elbette hem inşa süreci hem de terörle mücadelede ayrı bir başlık. Hem Suriye hem de İran kuzeyinde devam eden operasyonlar da bugün kabine toplantısında değerlendiriliyor. Özellikle Suriye'de terör unsurlarının tamamen bölgeden uzan, uzaklaştırılması hem Suriye'ye geri dönüşler hem de Suriye'nin yeniden inşası için de çok önemli bir husus. Bunların da kapsamlı bir şekilde değerlendirmesi yapılıyor. Artık gözler elbette millete sesleniş konuşmasına çevrildi.
Peki.
E, tahmin ediyoruz ki bir saatlik bir zaman diliminde kabine tamamlanacak ve Cumhurbaşkanı Erdoğan e, alınan son kararları kamuoyuyla paylaşacak Kübra Apar.
Çok teşekkürler. Ozan çok çok teşekkürler. Bu arada C H P'den de yeni bir sıcak açıklama var. C H P sözcüsü Deniz Yücel açıklamayı yaptı. C H P heyetini yarın saat on buçukta DEM Parti heyeti ziyaret edecektir deniyor. Bu ziyaret ve görüşme bizim her zaman altını çizdiğimiz meclisin bu konudaki tek çözüm yeri olması gerektiğidir. Ziyaret yine mecliste gerçekleşecektir diyor. C H P heyetine Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel başkanlık edecek. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e Genel Sekreterimiz Sayın Selin Sayek Böke, Gölge Adalet Başkanımız ve Genel Başkan Yardımcımız Gökçe Gökçen ve Grup Başkan Vekilimiz Sayın Gökhan Günaydın eşlik edecektir diyor. Bu açıklamayla beraber yarınki D E M C H P görüşmesinin detaylarını da öğrenmiş olduk. Ozan'a çok çok teşekkür ediyoruz.